Beşinci örneğimizde bizden iki start ve iki stop butonu ile iki ayrı motor kontrolü yapmamız istenmiş. Bir nolu motor çalışırken iki nolu motorun çalışması istenmemekte. Aynı şekilde iki nolu motor çalışırken de bir nolu motorun çalışması istenmemektedir. Ben bir nolu motorumu çalıştırarak başlıyorum. Bir nolu motorun mühürlemesini yaptı ve çalışıyor. Bu esnada iki nolu motorumun başlangıç düğmesine bastığımda benim motorum hiçbir şekilde etkilenmiyor ve çalışmayı sürdürüyor. Stop butonuna basıyorum. Şimdi de diğer motorumu çalıştıracağım. Start 2 butonuma basıyorum. Gördüğünüz gibi mühürlemesini yaptı ve 2 nolu motorum çalışıyor. Ben Start 1'e basıyorum ama 1 nolu motorum devreye girmiyor. Benden de istediği buydu. Stop butonuna bastım. Devremi durdurdum.